And get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help.
Josh Boys. Güzel.
The ghost here seems to be linked to a cursed object. Take a closer look. Maybe using it will help your investigation.
Görevler nasıl? Hareket sensörü, tuz, tütsü. Harika.
Güzel.
Give us a sign. Ha, bu evin dışında çalışmıyordu, doğru. Hani ben test etme amaçlı bir bastım ama. Kar yağıyor. Sıcaklıklar normal biraz daha altında olacak. Evin içinde. Yine aynı ekipmanlarımı aldım. Giriyorum içeriye. Giremiyorum. Tarot kart.
Müzik, müzik kutusu yok.
Yani. Yok. Oo, E M F sensör lazım.
Geldim.
Şu ışığı bir daha açalım. Sen bu tarafta. Nerede? Neyi düşürdün sen yere? Neyi vurdun? Bir şeyi oynattı ama.
Burada olmayabilir. Necromancy var.
Güzel.
Kemik burada.
Sıcak bir yere bakalım. Yok, burada yok. Ha işte bunu atmış yere. Ya sen burada. Sen, sen, sen. Çok güzel.
Oo. Ne attın sen yine yere? Bunu attı yere. Şapkayı. Şurada bir yemeğe bakalım. İçeride, içeride burada. Şurada.
Onda bir şey yok. Orada bir şey yaptı.
Kumandayı mı oynattı?
Kendisi kapattı lan ışığı.
Yo, ben kapattım da şurada bir kapının bir tanesini oynattı.
Kapıyı açtı.
Evet, burayı oynattı. Güzel. Tamam. Şurası yeri. Şuraya da bakacağım bir saniye. Evet, şu an olduğumuz yer. Tam koridor bunun yeri. Yani koca evde. Şimdi güzel.
Bunun şu çıkarttığı ses de çok iğrenç bir şey ya.
Şurada. Evet, evet burada. on desibele kadar çıkıyor şeyim. Parabolik.
Şarkılar söyle.
Are you here? Are you here? Are you here? Where are you? Oh. Geri git, geri git dedi bana.
Evet. Bize şarkı söylemek ister misin? George.
You wanna sing a song?
George. Buradasın. Tamam, seninle sonra, sonra ilgileneceğim. Şimdi şöyle yapalım.
Moruk o sağdaki kamerayı içeriye alsana.
Sağdaki kamera şunu.
Ha.
Şuraya içeriye mi?
Ha, orada şey küre var gibi sanki. Buradan anlaşılmıyor.
Şimdi.
Ya da o söndürdüğü dumanın şey mumun dumanındandı.
Küre şöyle kar yağıyor dışarıda. O yüzden camdaki yansımalar görünüyor olabilir. Şu defteri yazıyorsun. Güzel. Teşekkür ederim. Yardımın için. Tamam, yani şu an için dondurucu soğukla ilgili bir şey yok.
Zaten Polter. Parmak izi, telsiz, defter.
Poltergeist. Güzel. O zaman biraz fotoğraflayalım bu arkadaşı. Kemik, çember, parmak izi, etkileşim. Biraz fotoğraflayalım. Şu defteri alalım. Bunu da yazdıralım bunu.
Bunları kaldırıyorum.
Tamam.
Çok ses yapıyorlar.
Tamamdır. Şöyle yapalım. Ben fotoğraf makinesi bir tuzlama operasyonu yapalım. Şimdi çok hızlı bastın yalnız. Çok güzel. Devam et. Kapıyı kapatıyor.
Oha.
Kapatamadı. Ee, kapıyı kapatırken ben kapıyı geri ittirdim. <laughs>
Yalnız e, o kıyafetinin pelerin gibi bir şey var ya, böyle şey parça pinçik. Onu gördüm.
Kapıyı ben e, tütsülemek için geliyordum zaten. Ben gelirken o da evet kafama düşürmen de hiç iyi olmadı bunu ama yine de teşekkür ederim. Hadi defteri yaz. Genç adam. Fotoğraf. Wow. Harika. Tamam. Çemberi
Tuza bastı.
evet evet yok çekmeyeceğim fotoğrafını çünkü şey e, bir tanesini kendisine saklıyorum. Bir hayalet fotoğrafı alalım.
O zaman şuraya doğru bir kaçış gerçekleştireceğiz.
Şu odanın içerisindeki
Ben şuraya girerim.
ha, bu dolap tamam boşmuş. En arkadaki dolap. Buraya gireriz.
Tamam.
Şu anda bir saniye orası dolu. Bir akıl sağlığı hapı atacağım ben. Sana da getiriyorum akıl sağlığı hapı. Aşağı atıyorum.
Tamam.
Aşağı attım. Bir tane
Fotoğraf makinesi de at.
fotoğraf makinesi bende var da tütsü alıp geliyorum ben bir tane, bir saniye. Aldım. Evet. Şimdi çağıralım arkadaşımızı gelsin. Hadi bakalım.
Boş.
Aşağı alalım yani.
Saldırma bitti mi av? Av bitti mi? Hiçbir şey duymuyorum.
Işığı da mı gördüm?
Şu şey e, bir an bir ses gitti gibi oldu da. Tamam, güzel. Güzel, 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 güzel. Çok güzel. Poltergeist.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Çok güzel. yüz seksen dolar.
Evet, bir kere av başlattı. O da muhtemelen yarım kalan avdı herhalde. Ya da çemberden kaynaklı olabilir mi?
Aynen. Yok, çemberden kaynaklı olan. Kapıyı kapatamadı çünkü. Başlatamadı abi.